Türkiye genelinde bazı illerde yardıma muhtaç insanlara gizlice yardım eden, özellikle bakkal borçlarını kapatan yardımsever bir kez daha Hatay'da ortaya çıktı. Gizemli yardımsever Antakya'da bir bakkaldan veresiye defterini alarak borçları ödedi. Hatay'ın Antakya ilçesinde bir yardımsever Yavuz Sultan Selim Caddesi'nde bulunan bakkal dükkanına gelerek veresiye defterini almak istedi. İş yeri sahibi önce şaşırırken daha sonra hesap yaparak yardımsevere iki bin lira borç olduğunu söyledi. Yardımsever yirmi vatandaşın borcunu ödeyerek veresiye defterini alıp gitti. otuz yıldır bakkal dükkanı işleten Duran Pehlivan, yardımseverin gelip veresiye defterini almak istediğini söylediğini belirterek şöyle konuştu.
Perşembe günü sabahleyin saat ona doğru dükkanımda oturuyordum. Tanımadığım bir bayan geldi. İçeri geçti, selam verdi. Kardeş dedi, mahallenin boş defterini çıkar bana. Hesap et, ödeyeceğim. Çıkarttım. Hesap ettim. Yaklaşık on beş yirmi kişinin hesabını kapattı. Defteri aldı, poşetin içine koydu. Çekti gitti. Allah böyle yardımseverlerimizi ya Rabbi eksik etmesin devletimizden, milletimizden, başucumuzdan. Kesesine Allah yüz bin bin bereket versin, işi gücü rast gelsin. Diğer müşteriler de hepsi teşekkür etti, memnun oldu. Allah razı olsun dedi. Gereken duayı esirgemedi, hepsi yaptı. Emsalların çok azsın ya Rabbi memleketimizden. Ne alacağım buradan?